Ha buraya çıktıktan sonra bu sefer
Herkese merhaba, günaydın da diyebilirim.
de <clears throat> yavaş yavaş.
Saat şu an kaç Nursana? 12'ye geliyor.
Dün ayakkabılar şaştı.
Biz Artvin Karagöl'e gidiyoruz.
O gerek şekilde kalmamış da
Vlogumu da burada başlatmış oldum. Öyle yani.
Nerede kalacak?
Selam tatlım. Öyle şu an Ardahan'dan yola çıktık Şavşat yoluna. Denk geldikçe çekeceğim.
Koyunları çeksene. Koyunları.
Ya bir müdahale etme geçiyor.
Durduğun zaman da şey. Dur, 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 dur. Frene bas, frene bas, frene bas. Bas.
Gel.
Çeksene Ali Şahit.
Böyle koyun çağırmak. Git lan. Böyle gördüğünüz üzere bir koyun süresine rastladık. <laughs>
Geç, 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 geç.
Çok tatlılar ya.
Önünde koyun nereye geçiyor?
Ama sürekli yolumuza giriyorlar. Annem ezebilir. Hiç güvenemiyorum ona. <laughs>
Dur dur.
Sizler için karşıya geçtim ve manzarayı çektim. 10-10 YouTuber'ım ya. Arkadaşlar öyle bir virajdan iniyoruz ki eğer çekebilirsem ben orayı size göstereceğim.
Ha, ben çekeyim.
Bekleyin. Bakın biz şu yola ineceğiz işte.
Ha şimdi gör, şeyin babasını bile satıyor da gör.
Bakın bakın bakın.
Erdem'i.
Ya herkese bu sıyırdı kafayı, zaten bir şey yok idi.
Bakın Allah'ım.
Hele arabanın arkası da kızmış dedim ha burada 10 dakika yuxlayak da çocuklar içeri.
Biz şimdi şeye çıkıyoruz. Şavşat Seyir Tepesi'ne. Arabamızı park ettik, yürüyerek yolumuza devam edeceğiz.
Ama yok.
Family.
Böyle niye yazsam?
Çekiyorum da gerçekten böyle bütün Şavşat ayaklarının altında.
Burası Yavuzköy'ün
Annem de Artvin'in havasının ne kadar iyi olduğundan anne babamı bahsediyor az önce.
Güzel, burada güzel fotoğraf çekilebilir bence.
Hello.
Peki burası Yavuzköy. Topçular Mahallesi.
Babam şova devam. Anne. Dostilerim, biz Seyir Tepesi'nden ayrıldık. Yani fotolarımızı çekindik, manzaraya baktık. Şimdi Karagöl'e geçiyoruz. Öyle orası da bayağı 10-10 bir yer yani. Hatta ölmeden önce gitmeniz gereken yerlere falan düşmüştü. Biz gitmiştik 5 sene önce falan. Bir daha gidelim dedik. Çünkü neden gitmeyelim? Öyle yani. Yemek yemeye geldik.
Akşama daha neler var.
İçecek.
Bu da çok be. Vallahi
Bu hocanın arabası.
bu inşaata gelmiş biri.
Arkadaşlar görüyorsunuz biz yine dışarı çıktık ve tadilat yani şansımıza
Bir inşaat var.
Yine inşaat, yine yolu yok.
gerçekten. Evet
Her nereye bakırsan
Yolda
ya cidden hani
inşaat.
şey patlatıyor dedi.
nereye gitsek Sümela'dır, Ayder'dir hep tadilat ya hep.
Neydi o?
İşte bu pandemiden dolayı kızları.
Şansımız.
Belli köyü.
Hele arabalar. Orada kilimimi bu yastığım mastığım da var arabada.
Biz Karagöl'e geldik. Arkamda görüyor musunuz bilmiyorum ama ben demiştim çadır kurup kalalım diye.
Kalak kalmak istiyorsanız. Annem yastığım mastığım var arabada.
Ben çadır kurup kalalım diye demiştim ama kabul etmemişlerdi. Belki kalabiliriz.
Yastığım mastığım var. En orada da alırım bir şeyler. Benim o anki psikolojime bağlı.
Hi.
Yap yap hele.
O kadar güzel ki babam beni yanına çağırdı. Yüksek ihtimal gölün üzerindeki balıkları gösterecek.
Gel canlı canlı çek kızım gel. Kameraya al.
Ay evet, alıyorum şu an. El salla.
Ya ileri git. Tam dibine aşağıya in. Ha.
Ay. Tut bakalım bunu.
İn aşağıya. İn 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 in.
Aşağı iniyoruz balıklarımızı çekmek için.
Öyle ha.
Çok fazla var.
Ha.
Bakın. Aşırı iyi.
Ekmeği zaten.
Beslemeyin diyorlardı.
Bak bak kırmızı balığa bak kızım kızım. Bak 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 bak.
Aa evet, bakın şurada kırmızı var.
Kızım büyüklüğe bak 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 büyüklüğe bak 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 bak. Kocaman kocaman.
Çok güzel.
Kocamanı çek kızım büyüğü çek.
Ay. Manzaram alev alev.
Baksana mı kızım?
Arkadaşlar biz Karagöl'e geldik. Birkaç videoda da zaten koymuştum. Gerçekten o kadar güzel bir yer ki yani biz bir kere daha gelmiştik ama küçüktük yani çok hatırlamıyorum ben. Annem hatta bu yollardan falan gittik diyor. Ama efsane. Şuraya bakın.
En güzel yanı galiba şey ya, boş yani. Bir insan yok.
Evet boş öyle ama bence pandemiden dolayı önceden böyle değildi sanki.
O çok iyi. Evet, yazın bu saat bu zamanlarda olur bir insan.
Öyle yani çok güzel gerçekten. Biz şimdi foto çekineceğiz. Biz şimdi fotolarımızı çekiniyoruz. <laughs> Şaşırmadık, burada da inşaat var yani. Biz gezmeye çıktık çünkü neden inşaat olmasın ki? Sinirlerimiz bozuldu ya gerçekten. Gittiğimiz her yerde tadilat var. Neden yani? Annem diyor ki yüksek ihtimal bu pandemi dönemi daha az insan gelir muhabbetine dayanaraktan insanlar tadilata başlamışlar da çok sinir bozucu yani. Bak buranın ışığı güzel Nursena. Ne yapalım işte. Ya ben gerçekten sinir krizi geçireceğim ya. Nursena benim fotoğrafımı çekiyor.
Ah.
Bazısında öyle karanlık yapıyor ki yüzüm çıkmıyor. Az önce de çok güzel çıkmış bir fotoğrafı ne yapmış biliyor musunuz? Parmağını koymuş. Fotoğrafın yarısında ben varım ama yarısında yok.
Of çok güldüm ya.
Ben dedim ki sen dedim bana düzgün fotoğraf çekene kadar ben senin fotoğrafını sana atmıyorum. Nasıl fikir? Çok iyi.
Hello. Biz bayağı Karagöl turu attık ve annemgilin yanına gitmeye çalışıyoruz. Sadece bir fotoğraf çekeceğimiz bir yer kaldı. Orası da böyle çitle çevrili bir yer. Öyle elimden geldiğince size de Karagöl'ü göstermeye çalıştım. Çünkü ben çok seviyorum burayı. Hoş bir yer. Aslında kano ya da kayık hangisi olduğunu bilmiyorum. Ona biniliyor ama biz istemedik ya. Bilmiyorum. İstemedik. <laughs> Neden bilmiyorum. Annem bindireyim falan dedi. İstemedik. Yani eğer buraya gelirseniz kanoya da çekerim şimdi, ne olduğunu bilmiyorum. Onu da yapabilirsiniz. Öyle yani. Kiralanıyor diye bahsettiğim şeyler bu kano da değilmiş. Kayıkmış yani bu düpedüz. Aslında şunlardan da var.
Karşı be.
Sena Bilgin burada ses atıyor. Ben de şuradayım. Öyle yani.
Öyle canım, ben hallederim onu. Hadi gel foto çekelim sana.
El salla bakalım, öyle fotoğraflarımda, videolarımda çıkıyorsun ama.
Burası bayağı iyi.
Gitme.
Alena lütfen. Gerçekten çok yoruldum.
Arkadaşlar Nursena Bilgin beni burada yalnız bıraktı. Ama çok güzel yani, ben sürekli burada oturup fotoğraf çekinmek istiyorum. Bir sürü de çekindik zaten. Geliyorum. Nursena Bilgin'in yanına geliyorum. Öyle annemgilin yanına gidip çay içeceğiz galiba, değil mi? Nursena Bilgin çok sinirli ama hiç fotoğraf çekmesini bilmiyor yani.
Evde de bir bak kaç tane fotoğraf var ya.
Zor şartlar altında. <laughs> Evet, bugün rahat 500 tane çekinmişizdir yani.
İnsanlar bakıyorlar. Utanmıyor musun?
Baksınlar, ne yapayım? Hayır, utanmıyorum yani.
Nasıl utanmazsın?
<laughs> Öyle yani. Utanmıyoruz. Alıştım. Önceden elimde kamerayla geçmek, gezmek çok zor geliyordu. Ama artık alıştım yani. Ne yapabilirim?
Benim çalışamadım.
Ama bazen gerçekten hani video çekmek istiyorum ama bazen de diyorum ki hani video çekince acaba zevki mi kaçıyor? Evet, bazen zevki kaçıyor ya. Utanmıyor musun dedi bana. Size biraz etrafı göstereyim hemen. Bekleyin, çeviriyorum kameramı. Böyle gerçekten Twitter'da falan hani gitmeniz gereken yerler olarak gösterilebilen bir yer kendisi. Arada şöyle fotoğraf da alalım. Hoş çıkıyor çünkü. Gerçekten efsane bir yer yani. O zaman ölmeden önce gitmeniz gereken yerler listesine siz de Artvin Karagöl'ü eklediniz. Yani herkes diyor, hani herkes biliyor. Hatta bir karavancıya rastladık. Adam 46 gündür geziyormuş. Bayağıdır da Artvin'deymiş falan. Bizden daha iyi bildiğine ve bizden daha çok gezdiğine o kadar eminim ki. Bize yarım saat şavşat. Ama işte hadi anne gidelim, hadi anne gidelim, öyle geldik. Biraz daha etrafı göstermeye devam edeyim bence size. Benden sıkıldınız. <laughs> Şuraya geçeyim. Şöyle. Buradan alayım. Bakın. Çok güzel. Gerçekten çok güzel yani. Öyle. Öyle ne ya? Yani gösterdim size etrafı. Gerçekten çok güzel. Sadece yolları birazcık rampalı. Biraz değil, bayağı rampalı yani. Ama bu gelmemeniz anlamına gelmiyor. Bakın şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel. Videoya da koymuştum. Böyle suyun üzerine full balıklar. O kadar temiz. Babamlar bunu söylüyor. Ki hava gerçekten çok güzel. Güneş var ama öyle of kızdırdı, iğrenç. Nem yok yani. Bizimkiler tam olarak şuradalar.
İki tane kundaktaki çocukla kalıyor, biz kalamıyoruz.
Hay canım. Annem çok sinirli. Yanında iki insan kamp yapıyordu. Bebekleri falan varmış. Bizimkiler istemiyor diye.
Cinlendim, istemiyor değil.
Fena.
Bu çadırların demek içine su giriyor, naylon atmışlar.
Geldiğimiz tarafa değil de sağa. Benim dedemin babası oradan gelme. Pınar'da, Slogan'dan.
Babana kuzeye kalıyor. Danlıyı gör, çok beyaz.
Karavanasına bir göz açtım gösterme. Adam masayı koymuş, yanlarında iki tane sandalye. He.
Havuza vurdular ya.
Arkadaşlar Karagöl'de biz fotolarımızı
Halı salonu.
Herkes yere çekiyor.
çekindik, çayımızı içtik.
Karagöl'de
Gerçekten o kadar güzel bir manzarası var ki herkes gelsin, herkesler gelsin yani. Şimdi annemlerin tanıdıklarına gidiyoruz galiba. Öyle.
Aramıza da gir.
Dostilerim. Biz şimdi babamın köyündeyiz. Babamın arkadaşı vardı, ona gittik. İşte çay falan içtik. Şansımıza bir yağmur başladı Allah'ım. Yani aslında babamın köyü değil, babamın babasınınkilerin köyü yani. Babamlar Ardahan doğumlular. İşte her neyse oraya gittik falan, tanıdıkları vardı. Bakalım sırada kim var ama işte öyle geziyoruz. Kardeşim de burada.
Merhabalar.
İşte Karagöl'e gittik. Oradan da yakınmış buralara. Babam dedi ki hani benim köyüme de gidelim görelim falan filan. Akrabaları var.
Karagöl dışında bir de Balık Gölü dediler.
Aynen Balık Gölü varmış.
Orası da gidilebilirmiş.
Belki oraya gidebiliriz ama işte babamın burada evleri yok ama akrabaları doluymuş. Öyle yani. Artvin çok güzel. Bayağı güzel. Bayağı bayağı. Her taraf yeşil, hoş. Bakalım gözüküyor mu? Gözüküyordur inşallah. Öyle yani. Bakalım nereye gideceğiz bundan sonra hiç bilmiyorum. Bakalım çok fazla dedim. Gittiğim yerlere çekeceğim. Ay dostiler, bu manzarayı sizlere paylaşmak istiyorum. Harika değil mi? Hi.
Oradan kötüydü.
Aşırı güzel bir manzara. Hemen foto çekiliyorum. Bayağı iyi ya.
P2 gözüm.
Ay bu tahta evleri çekmek istedim çünkü çok güzeller. Bunlar otel. Öncelikle merhabalar. Bu videoda hem videomun kapanışını yapacağım hem de sizi biraz bilgilendireceğim. Biz Artvin'deyken genelde ailemizle vakit geçirdik ve akrabalarla gittik. Yani hem akraba ziyareti yaptık hem de bizim gezmek istediğimiz yerleri gezdik ailecek. İşte Artvin'de Karagöl'e gittik. Karagöl kesinlikle herkesin gitmesi gerektiği bir yer. Hem böyle hem yeşil hem su, havası da aşırı güzel. Yani kısacası yolunuz düşerse, hatta yolunuz düşmese bile gitmeniz gerektiğini düşünüyorum. Ve bu çektiğim videoda da gelmişken gördüğüm güzellikleri ve bu ortamı sizle paylaşmak istedim. Daha sonrasında bir konuya açıklık getirmek istiyorum. YouTube'u bırakmadım. Bana Instagram üzerinden birkaç tane mesaj gelmişti. Onun için size hani bu videoda da onu açıklamak istedim. Elimde çok fazla video fikri var. Video çekmek istiyorum. Gittiğim yerlerde de çok hani böyle birikmiş olan videolarım var. Ama hani YouTube'a yeni başladığım için edit yapmak benim için biraz zor oluyor. Editi yaparken hani hem yeniyim, yavaş yavaş yapıyorum. Hem de alışkın değilim. O yüzden hani böyle gecikiyor ama hani daha sık bir şekilde atmaya çalışacağım. Daha sık görmek istiyorum sizleri de. Ve son olarak sizin görüşleriniz nelerse aşağıda yorum olarak bırakırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca bana Instagram üzerinden ulaşmak isterseniz onu da açıklama kısmına linkini bırakırım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone olmayanlarınız varsa kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler. Görüşürüz.